Merhaba arkadaşlar, EpMakas Oyun'dan herkese merhaba. Bugün size e, bir e, bir altı ikide multiplayer server kurmayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Ne ya? Torrent. Ya bir, bir şey programıyla geldi bu torrent, anlamıyorum. Neyse. Başlayalım. Minecraft nokta net'e giriyoruz. Buradan. Hızlı devam edeceğim. Download it here. bir altı dört oldu artık. bir altı dörde tıklıyoruz. İniyor. İnince videoyu başlatacağım. Ah tamam, indi neredeyse, o yüzden başlattım videoyu. Bunu masa üstümüze atıyoruz. Sağ tık yeni klasör server diyelim. Server yazıyoruz. Açıyoruz, giriyoruz. Buradan ee, bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir şeyler oluşuyor. Buradan hemen Hamachi'mizi hazırlarız birazdan. Şurayı stop'a hazırlıyoruz. Hem şurası, şuralar böyle yazdığı anda stop yazmaya hazır. Stop'umuzu yazıyoruz. Ve şu anda bütün dünyalar oluşturuluyor. End oluşturuluyor. Ve oluşturuldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi server nokta properties dosyasının içine giriyoruz ve alttan Hamachi'mizi açık tutuyoruz. Buradan burayı istediğiniz yazabilirsiniz. Burada server'ın altında ne yazacağı diyelim. Ben mine yazayım. Ee, P V P bu, bunu false yaparsanız birbirinize vuramazsınız. True yaparsanız vurursunuz. Bu online mod şey, orijinalseniz ya da değilseniz onu kasteden bir şey. Ben false yapacağım. Göstermek için şimdilik. Bazıları sonlarından direkt baktıkları için yapıştır diyeceğim. Bu kadar. Şimdi sıra e, sıra bir şeyde değil, bu kadar. Yapıyorsunuz ve bitti. Kaydediyorsunuz sadece. Kapatabiliriz artık. Buradan değişiklik yapmak istiyorsanız, mesela whitelist eklemek istiyorsanız yine serverdan whitelist açıyorsunuz ve buradan whitelist yapıyorsunuz. Oops, mesela benim adım oyundaki C C sıfır. Kaydedelim. Bu op olanlar, oops yazan şey. Bunu boş verin. Bu ban ban yaptığınız kişilerin I P'leri, bu da kişiler. Şimdi server'ı çalıştırıyoruz. Çalıştır. Gördüğünüz gibi oluyor. Oldu. Bu kadar. Şimdi ben buradan hemen açıyorum. bir altı dört.
Warrior. Updating Game Files. bir altı dörtte daha önce fazla geçmediğim için öyle bir şey verdi. Bir iki kere geçtim. O yüzden bu şey yapıyor. Ha. Gördüğünüz gibi açıldı şu an oyun. Ha. Multiplayer'a giriyoruz. Son oyuncu ne ya? Bir arkadaştan aldım o yedeği. Hamachi'ye giriyoruz. Neymiş? yirmi beş nokta iki yüz iki nokta yirmi beş nokta iki yüz iki nokta kırk sekiz nokta yirmi beş kırk sekiz nokta yirmi beş. Heh, buna down diyoruz. Gördüğünüz gibi açık. Giriyoruz. Heh. Ve doğduk şu anda. Gördüğünüz gibi burada doğdum ve anında girdim. Bilgisayarınızın RAM gücüne bağlı. Ya blok kırabiliyorum şu anda. Neden? Çünkü open. Mesela server'dan şöyle yaparız. Slash çekeriz. Deop yazarız. Aa, olmadı. Dur. Slash deop C C sıfır yaptığım anda buradan yine blok kırıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Olmadı şu anda. Ben kendimi direkt deop yapabilir miyim acaba? Deop C C sıfır. Ha evet. Command kullanamıyorum. Ama blok kırabiliyorum. Bu yeni eklenmiş. Eskiden blok da kullanılmıyordu. Mesela şöyle game mode deneyelim. Gördüğünüz gibi olmuyor. Op yapalım bir de. Op C C sıfır. Op oldum şu anda. Aynı şeyi bakın yapabiliyorum. Ha, ilk yazdım. Deop yaparsam direkt deop oldum. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.